Laodikya Antik Kenti'nde kazılar da sürüyor. Antik çağın Anadolu'daki önemli metropollerinden Laodikya kazılarına Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı koordinesinde faaliyet gösteren Güney Ege Kalkınma Ajansı da destek veriyor bir taraftan. Ajansın katkısıyla restore edilen kilise sayesinde bu arada ziyaretçi sayısı beş katına çıkmış durumda. Hedef ne? Hedef Denizli'yi turizm kenti yapmak.
iki bin yüz yıl önce inşa edildi. Kazı çalışmalarıyla ortaya çıkarıldı. Amfitiyatrosu ve kilisesi restore edildi. Laodikya Antik Kenti kalıntıları gün yüzüne çıktı. Antik çağın Anadolu'daki önemli metropollerinden biri olan Laodikya, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın bölgesel kalkınma hamlesiyle turizmin yeni gözdesi olmaya hazırlanıyor. Dünya Kültür Mirası Geçici Listesinde olan Denizli'deki antik kentte Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank da incelemelerde bulundu.
Sayın Bakanım, buranın oradan girişi var, kapak var orada.
Laodikya Antik Kenti'ni ziyaret ediyoruz. E, biliyorsunuz bakanlığımızın e, en önemli ajandalarından bir tanesi de yerel kalkınmayı desteklemek. Bu manada kalkınma ajanslarıyla yerelin potansiyelini ortaya çıkaracak projelere biz destek veriyoruz.
Antik kentteki restore edilen kilise İncil'de adı geçen yedi kiliseden biri. Hal böyle olunca bölgeye gelen turist sayısı da beş katına çıktı.
Bir kilisenin restorasyonunu destek vermiştik. Bu kilisenin restorasyonundan sonra Laodikya'nın ziyaretçi sayısı kırk binden iki yüz bine çıktı. Bundan sonraki dönemde de yine Kalkınma Ajansımızla ve Büyükşehir Belediye'mizle birlikte bu muhteşem antik kentteki diğer yapıları ortaya çıkarmak için projelere destek veriyoruz.
Antik kentte kazı ve restorasyon çalışmaları sürüyor. Bunlardan biri de Laodikya Batı Tiyatrosu. Amfiteyatronun restorasyonu önümüzdeki yıl Mart ayında tamamlanacak.
Bunlar çok geç dönemde yapılmış. Şurada bir tuvalet yapılmış.
Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı koordinesinde faaliyet gösteren Güney Ege Kalkınma Ajansı'nın ve Büyükşehir Belediyesi'nin katkısıyla Denizli Turizm Şehri olacak.